Ve bugün Kazım'la birlikte şehrimizi büyütüyoruz arkadaşlar. Yani şehrimizi yeniden inşa ediyoruz. Arkadaşlar en sonki bölümde şehrimize siz yokken, yani video çekmeden neler yaptığımızı açıklamıştık size Kazım'la beraber. İlk bölümde ise buradaki oteli yapmıştık ve bu yolu birazcık uzatmıştık. Bir de bu trafik lambasını yapmış mıydık hatırlamıyorum. Yani trafik lambasını yaptığımızı biliyorum da bu o bölümde mi yaptık hatırlamıyorum. Herhalde o bölümde yaptık. Ondan sonrasında bayağı bir büyütmüştük arkadaşlar. Önceki videomuza, yani arkadaşlar şehri inşa etmeye başladığımızda değil de bir sonraki videoya, yani bu videodan bir öncekine bakarsanız arkadaşlar şehrimize neler yaptığımızı görebilirsiniz. Arkadaşlar normalde sohbetten, yani chatten arkadaşlar en çok beğeni ya da chatten gelen istenen binaları, şeyleri inşa etmeyi planlıyorduk. Ama arkadaşlar maalesef ki hiç görüntülenme yok maşallah. Bakın yorum ya da like yok demiyorum. Hiç görüntülenme almamış da. Her neyse, gün geçtikçe görüntülenmesi de artacaktır diye umuyorum. Çünkü Farming Simulator videom 200-300'ü falan geçmişti. Yok arkadaşlar bir şey görmediniz az öncekini. Normalde çarktan da çevirmeyi planlıyordum da ChatGPT'ye soracağım. Hadi ChatGPT'de olmasa en kötü çark çeviririm Google'dan. Evet arkadaşlar, o zaman hızlıca ChatGPT'ye sormaya başlayalım. 0. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuzu soruyoruz. Bakalım ne diyecek. Bu da birkaç şey bilmem gerekiyor. Hangi şeyden bahsediyorsun? Minecraft'ta. Minecraft'taki şehirden bahsediyorum. Harika. O zaman Minecraft'taki şey ya, hangi binayı dur. Hangi binayı inşa edeyim? Söyle sadece. Bir gökdelen inşa etmeni öneririm. Hem şehirde Şimdi arkadaşlar biz hem gökdelen olarak biraz otel inşa ettik bir tane. Hem de iki tane iş yeri inşa ettik. Gökdelen olarak bu arada bayağı büyük. Onun harici, yani bu yüzden gökdelen inşa etmeyeceğiz. Onun harici ne inşa edeyim? Bakalım ne diyecek. Stadyum. <laughs> Onu da inşa ettik. Onun harici Büyük tren. Kazım ne dersin?
Ne?
Tren.
Tren mi?
Evet.
Sanki saçma gibi geldi.
Tabii gerçekten çalışan bir tren yapmayacağız. Hani redstone sistemleriyle falan yapacaksak daha karmaşık bir şey olacak.
Bir tane daha sor. Eğer o da mantıklı çıkmazsa tren yapalım.
Onun hariç. <laughs> Bir liman yok artık, tamam hadi liman inşa edelim.
Liman.
Hı hı.
Ben varım aga, yaparım ben.
Tamamdır, ben de. Ama bayağı uğraştıracak. Tabii arkadaşlar yayın kesitleri dışında da bayağı çalışacağız. Şimdi hani biz gerçekten arkadaşlar normalde videoyu kesmeyi çok da hoş bulmam. Ben biliyorsunuz ki videolarımın hepsi 1-2 ya da 3 saatlik oluyor. Ama arkadaşlar bu işte bana montajda aşırı büyük bir yük şey yapıyor. Bir de maalesef ki Kazım'la hani gerçek hayatta buluşamadığım için Discord'dan ya da WhatsApp'tan buluşabildiğim için, konuşabildiğim için tek başıma yapmam gerekiyor bu montajları. Yoksa Kazım'la birlikte çok rahat bir şekilde yaparım ben zaten bunları. Bu arada bir saniye arkadaşlar, girmiyor da ben bir gireyim hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ufaktan buraya başladık biz. Daha sonrasında tabii buraları baya böyle suyla da kaplayacağız. Bu en aşağıdan başlarız. Şu en aşağıdaki bloktan başlarız. Bayağı bir alanı yaparız. Daha sonrasında anamız ağlayana kadar su koyarız.
Hı hı.
Birkaç tane de gemi inşa ettiğimizde bu bölümü bitiririz arkadaşlar. O zaman ben yavaştan kesmeye başlıyorum. Full bir şekilde kesmeyeceğim. Ara sahnelerde açacağım arkadaşlar videoları. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar proje bayağı büyük olacak. Hani normalde bir şehir inşa ediyorduk. Bu kadar zorlamazdı da burayı bir de suyla kaplaması var. Normalde hayatta kalma modunu alıp buzlarla kolayca yaparız da öyle de çok sıkıntı olacak. O zaman surlar çekmemiz gerekecek Kazım, böyle direkler çekerek onun etrafına su koymamız lazım. Ya da iki blok yüksekliğinde yaparsak ama işte ortalar nasıl olacak? Neyse arkadaşlar biz bir türlü yaparız. Bir şekilde yaparız. Kazım fazla koyduğun yerleri alıyorum ben.
Tamam Berat.
Kaç blok yükseltelim? 2 blok mu 3 blok mu? 4 de olabilir.
İşte yaptığımız göre yere yapak şu güzel.
Kazım çok yanlış yapmışsın. Ha pardon pardon. Yani tamam 3 blok mu?
Şimdi gemilerin koyulacağı yeri de aynen şu şekilde yapacağız Berat. Bak.
Gemilerin aynen orayı yaparız biz de şey yapacağız işte. İlk olarak böyle gemilerin bağlanacağı yerleri falan yaparız, inşa ederiz.
Aynen işte ben de şu an onu yapmaya çalışıyorum.
Sonrasında bak buraları baya böyle 4-5 blok arayla falan direkler diker, sularını koyarız. Sonra direkleri kırarız. Oralar zaten otomatik bir şekilde suyla dolar. Ondan sonrasında da bir şekilde gemileri yaparız. Arkadaşlar baktık şu anda biz bu videoyu gecenin köründe çekiyoruz. O yüzden olmadı, hani bu ilk bölüm olsun arkadaşlar.
Olmadı yarın.
Şimdiden limanı bitireceğimize söz veremeyiz. Ama ilerleyen bölümlerde arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Hafta sonları anca video çekebiliyoruz. Hafta içleri çeksek çeksek en fazla shorts çekeriz. Onu da çok fazla seviyede çekemeyiz. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz artık okullar bayağı zorlaştı. Eğitim sistemi falan. Değil mi Kazım?
Aynen ya.
Hani arkadaşlar her hafta sonu değil de çoğu hafta sonu genellikle video gelecektir. Kazım sen niye bayağı yamuk koyuyorsun bunları?
Allah otomatik koyuyorum ya.
Şu an bilgisayardan olsa o kadar kolay olur ki. Bir de burayı hayatta kalma dünyamızda yaptığını varsaysana. Şimdi bir de şuraya şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Buradan şu şekilde bunları alalım. Doğal blok kısmından bunu, bir de bunu alalım.
O zaman Berat ben suyla doldurmaya başlıyorum.
Suyla doldurmaya tamam. İşte Kazım böyle yaparsak bizim çok uzun süre eğer. Ben tamamen böyle her yeri bak. Ne yapacağız bunun için biliyor musun? Bak şöyle bir şey yapacağız. Atıyorum burası bu şekildeyse. Burayı böyle koydun ya, bunun etrafını sularla kaplayacaksın. İşte buraları her yeri falan bu şekilde sularla kaplayacaksın. Anladın mı? Bak böyle. Yer falan üstü her yer böyle olacak.
Çok zor olacak.
Sen bak ne yap biliyor musun? Heh, aynen bu kenarlardan çek. Sonra bir de böyle aşağılara koy. Direkleri sonra yaparız.
Şimdi burayı nasıl yapsak? Şimdi bir limanda böyle bir iskeleyle karşılaşsan ne yaparsın? İşte nasıl bir yol ayrımı yaparsın? O zaman şuraları camlarla kaplarız. Yani ne kadar bir limanda bu şekilde bu iskele tarafını camla kaplanır bilmiyorum ama bu da bizim fikir.
Vallahi aga. Daha doğrusu Berat, biz bunun için uğraşıyoruz. Bari arkadaşlar da emeğimizin
Evet, karşılığını versin.
karşılığını versin.
Arkadaşlar aynen. Tabii ki de sizi diğer YouTuber'lar gibi ya da farklı kanallar gibi like atmaya zorlamıyoruz ya da like dilenmiyoruz ama arkadaşlar rica etsek emeğimizin karşılığını verin. Hani bu kadar şehir inşa ediyoruz. Hani like atıp abone olmasanız bile bir önceki attığımız şehir videosu hiç izlenmemiş. Arkadaşlar kolay gibi gelebiliyor da gerçekten zor. Bir de bilgisayardan oynayamadığımız için tabletten, telefondan bakın. Ben tabletten oynuyorum. Kazım ekstra olarak telefondan oynuyor. Hani bayağı zor oluyor arkadaşlar bu bizim için. 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü de koyalım. Ne yapıyorsun Kazım?
Şuraları kırıyorum, kırıyorum, dolduruyorum.
Niye kırıyorsun? İskele yapacağız ya buraya.
Burayı iskele mi yaptık?
Hı hı. Gemiler buraya yanaşacak. Birazcık seriye bağlamam lazım şu an benim. Biraz yavaş yaptığımı fark ettim. Sonradan bu hayvanları falan da şey yaparız. Küçük bir iskele oldu ama çok da büyük bir liman yapacağımız şey söylenmedi. Kılıçla daldım hayvana.
Aga sanırsam başardık.
Neyi?
Baksana aga.
Oo! Ben böyle bir şey tahmin etmemiştim hocam.
Aga çok şanslıyız.
Evet.
Ama eğer şöyle bir şey, öyle bir şey mantık etmeseydim belki de yapamayacaktım.
Harbi bu arada.
Neyse bakalım.
Boş yere o kadar direkt dikecektik. 2-3 tane su koyunca da keşke böyle yapsaydık diyecektik.
<laughs> Neyse Berat, en azından bu taktik de aklımızda bulunsun.
Aynen. Arkadaşlar 2-3 bölüm çekmemiz gereken bölümü Kazım sayesinde bir bölüm <laughs> olarak çekeceğiz.
Berat şuna bakar mısın? Çok iyi oldu lan.
Bu arada biz burayı ilerleyen süreçlerde bayağı büyütürüz he. Yani şu tarafa doğru genişleteceksek buradan böyle ufak bir yer alırız alan olarak. Ya da burayı değil.
Sanki hile açmışız gibi.
Harbi bu arada. Yani hile açmış olsak bile.
O zaman Berat, sen videoyu durdur. Tamam mı? Biz birazcık gemi falan yapalım. İskeleyi genişletelim.
Aynen arkadaşlar onu diyecektim. Şimdi arkadaşlar birazcık videoyu kapatacağım. İskelemiz
Bir de dur. Bir de şey, azıcık da gemi yapalım şöyle. Bir tane sandal, iki tane sandal veya maksimum salladım, üç tane sandal koyalım. Birkaç tane de böyle değişik lüks gemi yapalım. Sonra açalım. Sonra da videoyu bitirelim.
aynen yaptıklarımızı anlatırız. Kısa bir özet geçeriz arkadaşlar. Sonrasında da videoyu kapatırız. O zaman arkadaşlar
O zaman istersen şimdilik durdur.
tamamdır, durduruyorum bir saniye. Bir. Arkadaşlar birazcık videolardan falan YouTube'dan bayağı bir araştırma yaptım. Çok büyük gemiler vardı. Yalnız benim gemi çarpılmış. Bu ne? Dur şurayı kırayım bari. Arkadaşlar çok büyük gemiler vardı. Bizim buraya sığmayacak kadar. Ben de şey yaptım ki. <laughs> Kendimce bir gemi yaptım. Bu az önce güzel gözüküyordu.
Bir dakika aga bakayım. Bu arada arkadaşlar yakında burayı büyüteceğiz ve kendimize göre yapacağız da o da gerçekten. Heh, tamam aga şimdi iyi oldu bak.
Hani arkadaşlar bu benim ilk kendimce gemi deneyimim. Normalde iyi bu yıldırım da bu sefer biraz kötü bir şey çıktı. Hadi bu da şey dünyada bir ilk olsun.
Aga bak, ön tarafı iyi de arka tarafını birazcık daha iyi yapabilirsin mesela.
Arka tarafına burayı sonradan kapatacağım, o ayrı. Ön tarafı birazcık kötü gözüküyor ama. Tatil fotoğraflarında olur ya, daha çok otelde şuraya falan şezlongları koyarlar. Buradan gemi çat diye tam böyle gün batımında çekerler. Çok güzel oluyor öyle. Gün batımı resimlerine bayılırım. Birazdan ChatGPT'den de ona benzer bir gün batımı resmi çizmesini isteyeceğim.
Ya
Evet arkadaşlar, geminin bayağı bir kısmını tamamladık. Şimdi gemiye şey yapacağım şu şekilde. Buraya kayışla bağlı. Ah be ya, niye bağlayamıyoruz? İpimsi bir yapı var mı? Shulker değil, pardon. Şey o zaman bir saniye. Şu şekilde güzel gözüküyor mu? Hiç güzel olmadı. O zaman şey yapacağız bakın arkadaşlar. Burayı bu şekilde bağlayacağız. Gemi giderken orayı kaldırırız. Ya da çözeriz. Buraya böyle ufak bir kaptan odası yaptım. Aşağıya bir tek tuvalet yaptım. Böyle. Onun harici bir de yemekhane yapalım. Tamam, ondan var. Halı alalım abi. Bir de seni alalım. Şöyle. Ya da aynen burayı kıralım. Buraya da aynısını yapalım. Arkadaşlar buraya nasıl geçeceğiz Berat diye sorarsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Bir şekilde geçeceğiz. Her neyse. Onun haricinde arkadaşlar bence liman güzel oldu. Birkaç tane de Türk bayrağı yapıp astım buraya bu şekilde. Onun haricinde böyle şehire de birazcık Türk bayrağı ekledim. Bir de fener yapalım mı geminin üstüne? Evet, Kazım AFK galiba. Kazım. Harbi AFK.
Neyse Kazım yok.
Efagan.
Heh. Aga şey şimdi. Ne diyecektim lan ben? Bölümü bitirsek mi?
Ne?
Bölümü bitirsek mi?
Videoyu mu?
Evet.
Olabilir.
Tamamdır. Birazcık daha ekleme yaptım. Bir de şey, şu geminin üstüne feneri inşa edelim mi?
Sen bilirsin.
Bir yapalım. Kötü gözükürse kırarız. Ondan sonra. Hadi elmastan yapalım. Bir blok daha geriye gidebilirmişiz. Woohoo. Şöyle ben bunu teke indirmek istersem. Tek bloğa. Aa! Kazım gelsene be.
Geliyorum.
Nasıl olmuş? Şey, fener.
Gayet iyi.
Fener fener.
Ha. Sanki çok da iyi durmamış ya.
Durmamış mı?
Evet ya.
<laughs> Ya gemiye şapka gibi oldu. Neyse dur dur teke indireceğim. Şimdi bir şuradan kıralım. Bir de şuradan.
Heh. Burada gemiye cidden şapka gibi durdu. Güzel oldu bence ya. O zaman Kazım, Fener'in yanına gel. Kapanış yapacağız.
Geliyorum Berat, bir dakika.
Şu eşyalarımızı şöyle koyalım. Yalnız kısa kısa video çekeceğiz dedik. Gene 22 dakika oldu. Benim kaderimde varmış. Şimdi neredesin?
Geldim.
Bir saniye ya. Ben de şöyle bir skinimi değişeyim. Bizim de şeklimiz şemalimiz olsun. Titan TV Man bir de tuvalete buradan gönderme. Gel Kazım. Saklanma köylü adam. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde ChatGPT'den aldığımız cevap gibi bir liman yaptık. İlk başta tabii ki de bir tren istasyonu yapmamızı istedi. Ama bizi birazcık olsun uğraştıracağı için onu şu anlık yapmadık. Bir seçenek daha, bir hak daha sunduk kendimize ve liman çıktı. Bence daha zor. Bir saniye, ne yapmaya çalışıyorum? Evet arkadaşlar, mesela bu okyanusu inşa ederken yeni bir taktik öğrendik. En üstten bir de en alttan su koyduğumuzda mesela hepsi eşitlenebiliyor. Kazım bizi buna bir saniye. Gel lan buraya. Neyse. Evet arkadaşlar, birçok taktik de öğrendik. Gemimizi yaptık arkadaşlar. Limanımızı da yaptık. Daha sonrasında buranın üstünü de kaplarız. Olmadı. Farklı şeyler <laughs> gemi çarpılmış biraz ama arkadaşlar tamamen aklımdan yaptım. Bu da bence büyük bir başarı. Çünkü diğer gemilere yapmaya kalktığımızda hem çok karışık hem de çok uzun. Hani 31 blok yüksekliğinde gemi var. Uzunluğunda pardon. Hani buraya kadar falan uzanıyor. Şimdi buraya kadar uzanmasının yanında bir de bunun böyle burnu gibi bir kalınlığı da var. Biz bu kadar kalın yapmadık. Daha sonrasında arkadaşlar belki buraların tamamını böyle tahtayla kaplarız. Yarısını neredeyse. Bu okyanusu da bakın buradan bayağı bir uzatırız. Suyla kaplar sonra Kazım. O gemileri inşa ederiz. Onlar tabii daha büyük bir projeler için. Bizim için de bir iyi bir deneyim oldu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Emeğimizin karşılığını vermek istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bunun gibi birçok video kanalda var ve gelmeye de devam edecek. Dediğim gibi arkadaşlar videonun başlarına neredeyse bakın Bütün hafta sonları değil de neredeyse bütün hafta sonları video çekip yayınlamayı planlıyoruz. Yeni bir tane daha video yayınlayacağız. Onda daha 2-3 gün önce falan çektik. Yayınlamadık daha. Arkadaşlar bu videoyu izlemeden önce %100 onu da izleyip şehirde ne gibi değişiklikler yaptığımızı öğrenmenizi isterim. Veya bu videoyu da ilk olarak izlediyseniz o videoya da bir göz atmanızı isterim arkadaşlar. O videoda bir yapı ya da bir bina inşa etmedik. Ama neler yaptığımızı, şehirde neler inşa ettiğimizi şey yaptık, gösterdik. Bu arada ondan önce, videoyu kapatmadan önce arkadaşlar Kazım'ın yaptığı Fener mi şey ne kulesiydi? Fener Kulesi'ne gidelim. Güzel yapmış. Ama turuncu yerine kırmızı kullansaydın daha güzel olabilirdi. Bir de şuraya bir Tamam.
Daha burayı bitirmedim.
Bir de Kazım şuraya bir iki tane falan sandık koy. Oraya da dürbün koy. Yani gözlemleyerek ışığı, aynen gözlemleyerek ışığı yansıtacak ya.
Aynen öyle yapacaktım zaten.
Bir de çatıya çıkabildiğimiz bir yer olsun. Çatıya da böyle bir fenerimsi bir şey yap. Oradan yansıtıyor ya fenere.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz ve emeklerinizin karşılığını verdiğiniz için hepinize tekrardan çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda hoşça kalın.